Yıl 1984. Başbakan Turgut Özal eğitimde büyük reformlar yapmak ister. Japonya'dan uzman bir heyet Türkiye'ye davet edilir. Bir süre Türkiye'de araştırmalarda bulunan heyet çalışmalarının sonucunu raporlayarak Başbakan Turgut Özal'a aktarır. Heyetin vardığı sonuç kısa ve nettir. Sizin gençlerinizde milli şuur yoktur. Özal ve ekibi bu sonuca şaşırırlar ve ne yapılması gerektiğini Japon heyete sorarlar. Japon uzmanlar ise şu cevabı verir. Biz Japonya'da okula başlayacak çocuklarımızı gelişmiş fabrikalarımızda gezdirir, gelişmiş robotlarımızı gösterir, onları hayret ve hayranlık içinde bırakırız. Onlara Japonya'nın teknolojide ne kadar üstün olduğunu yerinde gösterip mutlu ederiz. Sonra da onları sadece Japonların yapabileceği hızlı trenlere bindirerek Nagasaki ve Hiroşima'ya götürürüz. Atom bombası ile yerle bir olan şehirleri ve yaşanan felaketleri anlatırız. Eğer çalışmaz ve üretmezseniz sonumuz böyle olur deriz ve onlara milli şuuru böyle yerleştiririz. O sırada Türkiye'den bir kişi söze girer ve ama bizim Hiroşima'mız yoktur der. Bunun üzerine Japon uzman şu cevabı verir. Sizin Çanakkale'niz 10 Hiroşima eder.